Üzülmeyin Zuhal Hanım. Hak yerini bulur.
Artık yapacak bir şey yok. Elimizden geleni yaptık. Yani bekleyeceğiz. Bu arada size de çok teşekkür ederim. Benim yüzümden hanımla aranız bozuldu.
Aman hiç dert etmeyin. Biz hep böyleyiz zaten. Kör topal idare eder. Ama bu Rıza'nın yerini bulmak zor. Yerini bilse bilse Necip bilir.
Necip kim?
Sağ kolu. Hiç yanından ayırmaz. Konuşturabilirsiniz belki yerini söyler. Gerçi patronu satmaz ama siz yine de bir şansınızı deneyin.
Yenge, az önce bir telefon geldi de emniyetteki polis arkadaşımızdan. Bu Hasan'ın eski karısı Zuhal.
Ekmekçi.
Rıza Bey aleyhinde ifade vermiş. Hatta birkaç ahbabı da.
Necip sen şöyle geçip karşıma bir otursana. Geç. Geç. Otur. Otursana oğlum. Senle şöyle biraz karşılıklı sohbet edelim ha. Ama bu sefer öyle lafı dolandırmak yok. Direkt. Ne biliyorsan açık açık anlatacaksın. Tamam mı? Kimmiş bu Zuhal? Ya bu kadın kim aslen? Rıza'nın bu kadınla derdi ne? Anlat. Ha yok ben öyle bilmiyorum yenge, ekmek çarpsın yenge falan yemem. Dökül.
Zuhal Hanım?
Sen kimsin lan? Nereden biliyorsun ablamın adını? Ha?
Şşt, Suphi.
Nereden biliyorsun?
Ablacığım bir durur musun lütfen? Ee, Necip Bey'i arıyorum ben.
Beni.
Heh, tamam o zaman. Şimdi söyler misin bana senin bu patronun Rıza Korel nerede?
Bilmiyorum. Patron sonuçta. Ben nereden bilebilirim ki?
Bak gerçekten canım burnumda kardeşim. Tamam mı? Söyle.
Ne oluyor burada? Zuhal Hanım.
Çok memnun oldum.
Nereden tanıyorsunuz siz beni ya? Kimsiniz?
Doğru. Ben Rıza Koralp'in eşi Gürel Koralp. Siz beni tanımazsınız tabii ama ben sizi gayet iyi tanıyorum. Duyduğuma göre Rıza'nın peşine düşmüşsünüz.
Evet. Nerede bu Rıza?
Zuhal Hanım, vaktiniz varsa biz sizinle ikimiz baş başa biraz konuşalım mı?
Yo. Konuşamazsınız. Burada konuşun. Benim yanımda konuşun.
Suphi tamam.
Ama ben de...
Tamam ablacığım, yok bir şey. Biz iki kadın konuşacağız. Tamam. Bekleyin siz burada. Tamam mı? Bir şey yok.
Buyurun. Necip sen beyefendilerle ilgili.
Peki Gürel Hanım.
Sakin ol.
Tamam tamam.
Hoş geldiniz.
Köpüksüz olmuş ama tadı güzel.
Hanımefendi, ben buraya kahve keyfi yapmaya gelmedim. Hasan suçsuz. Sizin de o kocanızın çıkıp gerçekleri anlatması gerekiyor.
Çok haklısınız. Ben de aynen sizin gibi düşünüyorum. Ama Rıza şu anda nerede, hangi delikte gerçekten inanın hiçbir fikrim yok.
Öyle mi? Tamam. Arar bulurum ben de müsaadenizle.
O zaman bulduğunuzda beni de bilgilendirir misiniz Zuhal Hanım? Çünkü inanın ben de en az sizin kadar Rıza'nın bulunmasını ve cezasını çekmesini istiyorum. Yani farklı sebeplerle olsa da.
Anlamadım, ne demek o?
Bakın Zuhal Hanım, Rıza kadınları çok sever. Ben hariç. Ama içlerinde biri var ki onun için çok kıymetli. Bir anlamda ilk aşkı.
Hanımefendi bakın. Kusura bakmayın ama ben sizin o aşağılık kocanızın aşk hayatını dinlemeye gelmedim buraya. Size de sabırlar dilerim.
O kadın sizsiniz Zuhal Hanım. Hem de ta Erzurum'dan beri. Rıza o zamandan beri size aşıkmış. Gönlü düşmüş size, sizin haberiniz bile yokmuş. Sonra da gidip Hasan Bey'le evlenmişsiniz.
Hanımefendi ne diyorsunuz siz?
Diyorum ki Rıza'nın asıl karın ağrısı sizsiniz Zuhal Hanım. Bütün o anlattığı acıklı baba hikayeleri falan hepsi bahane. İnanın bana kaynağım çok sağlam.
Ben gerçekten hayatımda daha saçma bir şey duymadım.
Evet, çok haklısınız. Çok saçma bence de. Ama olan bu. Anladım. Sanıyorum az önce sizin de çözdüğünüz gibi Rıza sizin yüzünüzden Hasan Bey'e takmış durumda. Her neyse, yani takdir edersiniz ki bir kadın olarak bu edindiğim bilgi benim için çok ağır oldu. O yüzden eğer Rıza'nın yerini bilseydim emin olun onu kendi ellerimle polise teslim ederdim. Size söyleyebileceğim tek şey, benim tanıdığım Rıza öyle istediği olmadıkça böyle bir durumda ortaya çıkmayacaktır. Yani eğer Rıza Hasan Bey'in içeride olmasını istiyorsa işiniz çok zor.